Az ileride. Çek. Kaçırma sakın. Geliyor. Fero, şu arabayı takip edelim. Benim arabayla gidelim, olur mu?
Yer alan Mülki İdare Amirliği'ne getirildi. Burada işlemleri yapılacak ve Mehmet Aydın kameraların karşısında kırmızı bültenle aranıyordu. 19 Mart 2018 tarihinden itibaren kırmızı bültenle aranan Mehmet Aydın artık İstanbul'da. 1 Temmuz'da Türkiye'nin Brezilya'daki konsolosluğuna teslim olmuş. Ardından bugün 09.50 uçağıyla Türkiye'ye hareket etmişti ve saatler 22.
Geldi. Geldi. Evet, şu an geldi, geldi, geldi. Geldi. Geldi.
Havalimanında bulunan sağlık merkezine getirildi.
Ozan geç önüme. Allah Allah ya.
Mehmet Aydın İstanbul Havalimanı iner inmez hemen havalimanı içerisindeki işte bu binada sağlık kontrolünden geçirildi. Şimdi yine havalimanı içerisinde yer alan bu binada İstanbul Havalimanı Adliyesi'nde savcılığa ifade verecek. Şimdi savcılığa giriş yapıyor.
ATV çık oradan. A Haber.
Lütfen ATV burada.
A Haber. Abi ne yaptın öyle ya?
Teslim olmak için neden açıldı?
Lütfen. Sen biz geri geri düzenli yürüyoruz.
Açın abi.
Tamam. Tamam, içeri kimse girmesin ama bak.
Yok yok.
Tamam abi. Tamam. Düşer, dikkat et, düşersin, düşersin.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Tamam.
Artık emniyet.
Çıkıyor, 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 çıkıyor. Çıkıyor, çıkıyor. Hemen alın ne olur. Hemen alın, hemen alın.
Tosuncuk lakabıyla bilinen Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın, Türk Hava Yolları'na ait
Hemen alın. Hemen alır mısınız?
Kamuoyunda Tosuncuk lakabıyla bilinen Çiftlik Bank'ın kurucusu Mehmet Aydın, Türk Hava Yolları'na ait sadece bir uçakla Brezilya'dan İstanbul'a getirildi.
Hemen alır mısınız? Ne olur ya, haberi çekin. Ya yine alamadım.
İlk işlemleri tamamlanan sağlık kontrolünden
Alın ya.
Mikrofon nerede? Kürşat. Oo.
Evet. Hemen göstermek istiyorum ben. Hemen göstermek istiyorum. Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Ekibi tarafından İstanbul Emniyeti'ne ifade işlemleri alınmak üzere getirildi. Şu dakikalarda ekranlarınıza getiriyoruz. İfade sürecini İstanbul Mali Suçlarla Mücadele Ekipleri sürdürecektir. Dediğimiz gibi bugün 22.05 civarında İstanbul'a
Bunlar da daireden istiyorlar ya görünüyor. Ben çekmiyorum zaten. Yok yok. Ben şey çıkıyor. İnerken dikkatli in. Arkamda.
Yeri bir şey çağırdı, yeri bir çağırdı.
Sizle beraber mi gideceğiz?
Evet. Bir şey yaptı, personel çağırsana.
Evet, gel gel. Geç abi.